Efendim Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bir hafta aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Kamerada Ayşe Kurdoğlu, rejide Sayın Ali Karatay hocamız, Sayın Profesör Doktor Canan Karatay hocamız ve ben Nihal Doğan. Sizler için sağlıklı pazar sohbetlerine devam ediyoruz efendim. Hocam nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim hocam, çok sağ olun. Mayıs ayının son haftasındayız hocam.
Evet, evet.
Hocam bu ara gündemde vücuttaki siğiller ve buna karşı işte başlatılan ücretsiz kampanyalar var. Özellikle kadınlarda ve erkeklerde genital bölgedeki siğiller, ellerdeki siğiller, ağızlarda, vücudun değişik bölgelerinde çıkan siğiller ne anlama gelir hocam? Siğiller ne anlatır?
Bu papillom virüsüdür.
Hı hı.
Papillom virüsü de herkesin vücudunda vardır.
Hı hı.
Yani kızda da vardır, hanımda da vardır, erkeklerde de vardır. Bu papillom virüsünün canlanmasını önlememiz gerekiyor. Yani vücutta, bizde, cildimizde yaşıyor.
Hı hı.
Cildimizin bağışıklık bariyerinin yıkıldığını gösteriyor.
Hı.
Gayet basit olarak.
Hı hı.
Yani bu cildimizin iyi beslenmediğini gösteriyor.
Hı hı.
Cildimizin ağız da dahil buna, ağız içi mukozası da dahil görüyoruz.
Hı hı.
Olduğunu gösteriyor. Onun için tabii yine bağışıklık sistemini kıran çeşitli çevresel faktörleri her zaman konuşuyoruz.
Hı hı.
Bunlar tabii ki birdenbire değil, yavaş yavaş cildimizin de bağışıklık sistemini yok ediyor. Cildimiz çok önemli bir organ.
Hı hı.
Dışa maruz kalan, dış etkenlerin tamamen hücumu altında olan çok önemli, en önemli organlarımızdan biri.
Hı hı.
Cildimiz nedir? Cildimiz adeta liman gibidir.
Hı hı.
Port deriz.
Hı hı. Hı hı.
Yani orada hafif bir şey olduğu zaman kırılır. Şimdi işte genital bölgelerde görülen siğiller de oradaki o bölgelerde, ağızda da olabiliyor biliyorsunuz, ellerde de oluyor. Bunu gösteriyor.
Hı hı.
Fakat şimdi kampanyalarla bunu sıvılar bedava bedava diye yapıldı ya bu hafta 10 gün işi olarak.
Hı hı. Evet, evet.
Bu siğilin yaptığı, siğil maalesef yalan bir propaganda olarak, yalan bir algı yaratılmış olarak kanser yapıyor. Rahim ağzı kanseri yapıyor deniliyor. Ve hanımlarda da rahim ağzı kanseri çok fazla deniliyor. Bu da doğru değil. Rahim ağzı kanseri Türkiye'de bütün kanserlerin içinde 10. sırada.
Hı hı.
Bu bilimsel olarak biliniyor. Yani bu yine aynı panik yaratarak ve de şey yaparak halkı buna yönlendiriliyor.
Hı hı.
Bence büyük bir senaryo, aynı Covid'deki sıvılar gibi.
Hı hı.
Bu hakikaten, çünkü kanseri önlediği söylenerek
Hı hı. Hı hı.
insanlara panik yaratarak koşturuyorlar. Anneler çocuklarını alıp koşturuyor. Hatta kadın dernekleri bana daha önce konuşmalarımdan dolayı suç duyurusunda bulundu. Kadın dernekleri. Tam tersini yapmaları lazım. Aslında bu sıvıları önerenlere dava açmaları lazım. Çünkü neden? Hiçbir çalışma, bakın burada söylüyorum, bu sıvıların kanseri önlediğini göstermedi.
Hı hı.
Böyle bir çalışma yoktur.
Peki siğiller hocam, yani şimdi bazen mesela siğiller, bazen sivilceler vücutta bene dönüşebiliyor. Hani işte ben içinde hemen bir korkulur ya insanlar. Yani o da hani
O da korku, o da korku. O da korku. Yani vücutta metabolizmanın şimdi bene dönüşüyor, sonra o da kanser olacak deniyor. Bir şey söyleyeceğim size.
evet.
Bir kere kanser artık gösterildi ki metabolik bir hastalıktır.
Hı hı.
Kanser kötü bir hastalık değildir.
Hı
Kanser, bir daha söylüyorum, 3 kere söyleyeceğim, kötü hastalık değildir.
hı. Hı.
Halka öyle bir algı şey yapıldı ki, aşılandı ki, kanser deyince herkesin el ayağı.
Tabii.
Halbuki en kötü hastalık, kötü demiyorum, en tehlikeli hastalık şeker hastalığıdır. En tehlikeli hastalık şeker hastalığıdır.
Ya tabii yıllarca Hı hı.
Metabolik bir hastalıktır. Metabolik hastalık hiçbir sıvıyla önlenemez.
Hı.
Onu söylemeye getiriyorum. Onun için koşup kuyruklara girmeyin.
Peki bu özellikle 9 ve 25 yaş arası çocuklar ve gençler, tam böyle hani gelişme çağındaki insanlar aslında zararı olabilir mi?
Çok zararlı, bir kere felç yapıyor. Bir kere Alzheimer yapıyor.
Hı hı.
Bir kere kanser yapıyor.
Hı hı.
Yani bir kere kısırlık yapıyor. Bu gösterildi. Bunların hiçbiri, çalışmalar var. Fakat büyük firmalar Rockefeller tıbbı tarafından uygulanıyor bu plan.
Hı hı.
Bunların halkın duymasını engelleniyor, önleniyor, yasaklanıyor. Ve bakın bir şey söyleyeceğim. Bunun amacı üremeyi durdurmak. Afrika'da, önce Afrika'da başladılar. Maalesef Afrika'da işte çok şey oluyor diye Afrika'daki bütün genç insanlara, hanımlara ve beylere başladılar. Şimdi de Türkiye'ye de başladılar.
Peki Avrupa'da,
Korku yaratarak.
Amerika'da, diğer işte bu Batı ülkelerinde böyle kampanyalar var mı hocam?
Kesinlikle yok. Böyle bir şey olamaz.
Ama orada yaşam tarzı bizim kültürümüzden farklı. Yani bu sıvının çıkış noktası nedir? Yani sadece üremeyi durdurmak mı, yoksa hani gençlerin özgür işte cinsel yaşamını da biraz pompalamak mı? Yani nedir buradaki amaç?
Buradaki amaç firmaların para kazanmasıdır. Ve insanların ölmesidir. Bitti. Yani bu biyolojik bir savaş.
Hı hı.
Hakikaten biyolojik bir savaş. Bir kanser kötü bir hastalık değildir.
Hı hı.
Kanserin de biliyorsunuz hücrelerimizin Çekirdeğinde bulunan mitokondriyalarda mutasyon başlar.
Hı hı.
Bu mutasyon da yalnız vücudumuzda bulunan kök hücrelerde başlar. Sağlıklı hücrelerde yoktur. Sağlıklı hücrelerde mutasyon görülmemiştir. Yani bir kansere bakıldığı zaman kanser hücresinin çekirdeğinde mutasyon görülür. Her türlü mutasyon vardır. Ama çevresindeki sağlıklı hücrede yoktur. Bu mutasyonu mutasyonu başlatan etkenler nedir? Bu mutasyonu başlatan etkenler nedir? Başta her zaman söylüyoruz, şekerdir ve insülindir. Şeker ve insülin ikizdir. Bunlar mutasyonları başlatır. Yani kanseri başlatır.
Vücutta bunlar yükseldiği zaman kanser hücreleri bayram yapıyor yani.
Şimdi 2 dakika. Bayram bayram değil kardeşim.
Tamam. Tamam.
İnsülin hormonu büyüme hormonudur.
Tamam. Tamam.
İnsülin hormonu hücrelerde büyüme yapar.
Hı hı.
Daha fazla devam ettiği zaman çoğalmaya başlanır. Hiperplazi deriz.
Tamam.
Onun da sonucu kanser hücreleridir.
Hı.
Kanser hücreleri yani mitokondriyalarda aşırı durmadan üremek için enerjiye ihtiyaç vardır.
Hı hı.
Bu enerjiyi de hazır kan şekeri sağlar.
Hı.
Onun için PET scanler yapılıyor. Yok metastaz var mı, şu var mı, bu var mı?
Hı hı hı.
Normal hücreler şekeri tutmaz ama radyoaktif olan maddede şeker olduğu için bunu biz kitapta yazmıştık. Kanser kitabında.
Evet, evet, evet. Evet.
Kaç sene önce yazmıştık.
Evet, kansere çözüm var diye 13 yazarlı bir kitap vardı.
Yani kanser bir metabolik hastalıktır. Metabolizma düzelirse kimse kanser olmaz.
Hı hı.
Ama işte kan şekeri, verdiğimiz şeker gidiyor, şeyleri besliyor, mitokondriyaları besliyor. Çünkü mitokondriyalar hakikaten enerji üretemiyorlar. Üretiyorlar ama sağlıklı enerji, yeterli enerji. ATP diyoruz biz.
Hı
Adenozin trifosfatı üretemiyorlar şeker olmazsa.
hı.
Şeker de olduğu zaman vücutta asit oluyor.
Hı hı.
Asit olduğu zaman yani oksijen olmuyor.
Hı hı.
Oksijen olmayınca da alıp başını gidiyor hücreler. İnsülinin etkisi burada çok önemli.
Hı hı.
İnsülin, bir daha söylüyorum, büyüme hormonudur.
Hı hı.
Hücreleri büyütür.
Hı.
Önce biz buna hipertrofi diyoruz. Hücrelerin büyümesi.
Hı hı.
Mesela kalpte hipertrofi oluyor diyelim mesela.
Hı hı.
Ondan sonra hiperplazi diyoruz.
Hı hı.
Yani hücreler büyüyor, sayısı artıyor. O hipertrofidir.
Hı hı.
Hiperplazi Bozuk hücrelerin artmasıdır, sayısının artmasıdır.
Hı hı.
Bunlar adım adım en sonunda kanserdir. Bunu önleyebilir miyiz? Her aşamada önlenebilir. Onun için yapılan bazı tedavilerde çok yapılmış fakat bunlar söylenmiyor. Mesela hastanın şekerini düşürerek kanser hücrelerinin ölümüne sebep oluyorlar. Ve bu yapılmış çok tetkik var. Ve de uygulanan merkezler var.
Daha önceki yayınlarda şey söylemiştik, yani hani her gün vücudumuzda bir takım hücreler ölüyor, bir takım hücreler doğuyor. Yani sürekli bir yenilenme var ve 3 ayda da tüm vücut hücreleri yenileniyor. Biz mesela kendimiz vücudumuza her gün sağlıklı materyaller verirsek zaten hani kötüye giden bir şey varsa da biz farkında olmadan iyileşmesine vesile olabiliriz, değil mi? Her şey.
Tabii ki olabilir. Biz senelerden beri onu söylüyoruz ama ayrıca vücudumuzda mitokondriyaları sapıttıracak zehirleri sokmamamız lazım.
Evet.
Toksinleri sokmamamız lazım.
Evet.
En başta tarım zehirleri.
Hı hı.
En başta bütün fabrikadan çıkan hazır yiyecekler ve içecekler.
Hı hı.
Ve en başta bütün evde kullanılan temizlik malzemeleri, ofislerde kullanılan temizlik malzemeleri, okullarda kullanılan deterjanlar.
Hı hı.
Bütün bunlar hepsi. Bir de tabii gıdalara eklenen, yani fabrikadakinden çıkan gıdalara ki buna un da dahil en aşağı 20-30 tane maalesef kimyasal etkileniyor.
Kimyasal katkı maddeleri.
Evet, bunlar mitokondriyaları bozuyor.
Hı hı.
DNA'yı ve şeyi bozuyor. Yani kanser kötü bir hastalık değildir. Hiçbir sıvı kanseri önlemez. Hiçbir sıvı metabolik hastalıkları önlemez.
Hı hı.
Kanserin en önemli mitokondriyaların sapıtmasının diyorum, aşırı üremesinin, aşırı çoğalmasının ve yanlış bir şekilde çoğalmasının ve yayılmasının en önemli sebebi şeker besler onları, insülin onları çoğaltır. Asit ortamda da bütün hücrelere yayılır.
Tekrar siğillere dönersek, vücuttaki siğilleri önlemenin veya iyileştirmenin doğal bir yolu var mı hocam?
Tabii bir kere vücudumuz, bağışıklık sistemi, yağ yiyeceğiz ve de zeytinyağı süreceğiz.
Hı.
Bol bol zeytinyağı süreceğiz. Ondan sonra vücudumuzu alkali kılacağız.
Hı hı.
O kimyasalları sürmeyeceğiz. Yok en iyisini alıyorum da en iyi kokuyu kullanıyorum da onları vücudumuzda. Çünkü emiyor. Ne dedim? Liman, port.
Hı hı.
Bu ciltler port. Her şey içeri giriyor.
Hı hı.
Ve de tabii ki biz temel maddemiz olarak Karatay diyetini ve Karatay mutfağını uygulayacağız efendim. Hiçbiri genetik değil. Onu da söylüyoruz.
Hı hı.
Onun için şimdi vücutta, siz de demin söylediniz, 3 ayda bir, tabii yaşa başa göre Beslenmeye göre gençlerde 3 ayda bir olur ama bütün vücutta beyin dahil hücreler yenileniyor.
Yani 3-5 ayda bir yaşa göre, yani ilerleyen yaşlarda daha tabii.
Evet, kişiye göre, yaşa göre, yaşlarda daha yavaş ama yine yenileniyor.
Tabii. Hı hı.
Ama yenilenmesi ne demek? Kök hücrelerin ortaya çıkması demek. Kök hücrelerdeki mitokondriyayı biz dış etkenlerle bozduğumuz zaman kanser başlıyor.
Allah korusun.
Sağlıklı kanser, siz yine şimdi Allah korusun dedim. Şeker hastalığı daha beter.
Hocam şunu demek istiyorum. Allah hiç, şimdi toplumsal olarak Allah hiç kimsenin başına hiçbir hastalığı vermesin.
Vermez zaten.
Tabii ki.
İnsan vücudu
Hani şunu demek istiyorum. Şimdi toplumda hani ben medya kökenli de olduğum için vakti zamanında birebir şahit olduk. Büyük bir algı yapıldı ve insanlar korkutularak o pahalı bir tedavi olduğu için öyle bir algı oluşturuldu ve onun tedavisi için insanların çok para harcaması gerektiği algısı yapıldı o korkuyla beraber. Şimdi siz haklısınız. Ama topluma da tabii bunları da anlatmamız gerekiyor ki tam rahatlayabilsinler, tam anlayabilsinler. Çünkü onlar sizdeki tıbbi bilgiye sahip değiller. Şeyi soracağım hocam, siğillerle ilgili tekrardan. Geleneksel böyle hani halk tababetinde siğil olan çocuklarda veya işte insanlarda, yetişkinlerde incirin sütünü, yani incir ağacından meyvesini kopartıp o sütü sürerler ve siğil kaybolur. Genelde böyle bir geleneksel bir şey var. Bunun bir anlamı var mı?
o vardır. Onun işte çok yüksek C vitamini var. Çok yüksek antioksidanlar var.
Hı hı. Hı hı.
O. Bir de çok rahatsız olanlarda gayet basit. Şimdi artık yani bizim zamanımızda ameliyatla alınırdı, koterize edilirdi. Ama şimdi lazerle hallediyorlar kardeşim.
Hı. Yani çok rahatsız.
Şu kadar siğil çıktı, git lazerle hallettir kardeşim.
Yani çok rahatsız olan evet, hani de lazerle bunu aldı.
Tabii ki olabilir, olabilir.
Evet. Ha, tabii.
Tabii ki yani cinsel yolla da bulaşıyor. Fakat bizim ülkemizde tabii biz Müslüman bir ülkeyiz. Sünnet diye bir olay var.
Hı hı.
Sünnet olmayan toplumlarda daha çok gözüküyor.
Hı hı.
Bunu artık herkes biliyor.
Hı hı.
Şey olarak. Bir de bizim geleneksel olarak böyle işte ne bileyim ben hanım kızlarımız, 9 yaşındaki 10 yaşındaki kızlarımız tamam bazı kitlelerde erken evlendiriliyor. Ama öyle gidip de ne bileyim ben 40 kişiyle birlikte olmuyorlar.
Bir de tabii bu şey hani tek eşlilerde görülen bir şey değil, daha çok hani ölçüsüz yabancı toplumlarda, batı toplumlarında yaşanan ölçüsüz, bilinçsiz, hani düzeysiz bir ilişki sonucu.
Evet. İşte korku yaratarak pazar genişletme ve aldığı pazarı elinde tutma.
Evet. Hı hı.
En büyük korku da tabii kızım ileride kanser olacak diye annelerin çocuklarını elinden tutup koşması. Çok büyük bir algılama, yalandır.
Dolandır, yazıktır, ayıptır, günahtır.
Yani herkesin aslında uyanık olması, farkındalık sahibi olması, sorgulaması, akıllı olması gerekiyor. Sağlığına sahip çıkması gerekiyor. Doğru mu hocam?
Tabii ki biz onu her zaman söylüyoruz.
Var mı hocam son olarak eklemek istediğiniz bir şey? Ayşe bizi uyarıyor. <laughs>
Ben söylüyorum katiyen kola vurulan sıvılara inanmayın, güvenmeyin. Son olarak söylüyorum. Kanser kötü bir hastalık değildir. Kanser metabolik bir hastalıktır ve de kola vurulan sıvılarla bu önlenemez efendim.
Ağzınıza sağlık efendim. Önümüzdeki hafta buluşuncaya kadar sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.